Costa Rica kıyılarında doktorlar son yıllarda gizemli bir hastalıkla karşılaşıyordu. Epidemiyologlar çiftçilerde hızla yayılan şiddetli ensefalit vakaları bildiriyordu. Baş ağrısı, ateş, zihinsel karışıklık, delirium. Ama asıl gizem hiçbir etkenin bulunamamasıydı. Ne virüs ne bakteri. Antikor yükselmiyor, kültürlerde hiçbir şey üremiyordu. Hastalık sanki görünmez bir şey tarafından tetikleniyordu. Adeta ortada hiçbir mikrop yoktu ama beyinler yanıyordu. Bilim insanlarının tek bildiği bu hastalığın daha çok hayvanlarla yakın çalışan kırsal kesim insanlarını vurduğuydu. Jurassic Park denince akla devasa dinozorlar, ölüm kalım mücadeleleri ve kaotik maceralar gelir. Ama Michael Crichton'ın roman evreninde çok daha sinsi, çok daha görünmez bir düşman gizlenir. Onun ne dişleri vardır ne pençeleri, gözle görülmez ama etkisi bütün adaya yayılır. D X yani Disease X, Hastalık X. Bu hastalık InGen'in dinozor üretim süreçlerini alt üst etmiş, adanın ekolojisini çöküşün eşiğine getirmişti. Peki D X tam olarak nedir? İlk kez nasıl fark edildi? InGen buna karşı hangi adımları attı ve neden durduramadı? Ve daha da önemlisi, Jurassic World Rebirth ile arasında bir bağlantı olabilir mi? Gelin Jurassic evreninin en büyük gizemlerinden birine birlikte dalalım. D X, Michael Crichton'ın The Lost World yani Kayıp Dünya romanında tanıtıldı. Isla Sorna'daki dinozor popülasyonlarında garip bir sorun göze çarpıyordu. Özellikle yaşlı bireyler beklenmedik şekilde ölüyor, türler arasındaki denge bozuluyordu. Roman kahramanları Ian Malcolm ve Tron, Site B'de dolaşırken InGen'e ait eski belgeleri buldular. bin dokuz yüz seksen sekizden kalma mavi kağıtlara yazılmış bu notlarda çarpıcı bir uyarı vardı. Kısa protein parçaları prion gibi davranıyor olabilir. Kaynağı belirsiz. Etçil organizmalara dışarıdan protein takviyesi durdurulmalı. Hastalık bu şekilde devam edemez. Yani InGen bilim insanları daha üretim aşamasında bile bir şeylerin ters gittiğini fark etmişti. Yavru dinozorlar yumurtadan çıktıktan sonra sadece yirmi dört ila yetmiş iki saat içinde ölmeye başlıyordu. Raporlara göre üretim verimi dramatik şekilde düşmüştü. Neredeyse yüzde altmış oranında. Bunun iki temel sebebi vardı. İlki, steril koşulların yeterince sağlanamaması nedeniyle ortaya çıkan E. coli kontaminasyonu. İkincisi ise çok daha Sinsi bir tehdit. Kod adı D X olan gizemli hastalık. Bu konuya film uyarlamasında hiç değinilmedi. Bu yüzden Jurassic Park'ı yalnızca filmlerden tanıyan birçok hayran aslında evrenin derinliklerinde böyle bir hastalığın varlığından habersiz. Peki bu hastalık nereden ve nasıl ortaya çıktı? InGen genç dinozorları büyütmek için ilk başta hipoalerjenik keçi sütü kullandı. Bu özel sütler alerji riskini en aza indirmek için hazırlanmıştı. Ancak zamanla maliyeti düşürme baskısı devreye girdi ve InGen bu kez çok daha ucuz bir seçenek olan koyun protein ekstresine yöneldi. Ama işte tam da burada büyük bir hata yapıldı. Çünkü bu ekstreler keçi sütü kadar özenle hazırlanmış değildi. O partilerden birinde prion benzeri bir etken vardı ve bu görünmez düşman dinozorların vücuduna girerek yavaş ama kesin bir şekilde beyin ve sinir sistemlerini çökertmeye başladı. Prionlar bildiğimiz bakteri ya da virüsler gibi canlı değiller. Onlar yanlış katlanmış proteinlerdir. Vücuda girdiklerinde normalde zararsız olan proteinleri de bozmaya başlar. Zincirleme bir etkiyle adeta bir domino taşı gibi beyin dokusunu çökertebilirler. Bir amaçları ya da bilinçleri yoktur ama sonuç hep aynıdır. Ölümcül bir süreç. Gerçek dünyada bunun örneklerini gördük. Deli dana hastalığı ya da Papua Yeni Gine'de ortaya çıkan kuru hastalığı. D X'de aynı mantıkla işliyordu. InGen'in dinozorları bu görünmez ve tedavisi olmayan etken yüzünden yavaş yavaş çöküyordu. Hastalığı durduramayan, hatta nedenini bile derinlemesine araştırmaya yanaşmayan InGen sonunda radikal bir karar aldı. Doktor Henry Wu'nun imzasını taşıyan bir raporda şu ifadeler yer alıyordu. Yeni doğan yavrulara en kısa sürede sağ takip etiketleri takılacak. Laboratuvar ortamında besleme sona erecek. Program tamamen serbest bırakma ve takip üzerine kurulmuştur. Başka bir deyişle InGen, yavru dinozorları çok erken yaşta doğaya salmaya başladı. Mantıkları şuydu. Laboratuvar ortamında ölen bu hayvanlar belki doğal koşullarda daha dayanıklı hale gelir. Onları takip cihazlarıyla işaretleyip büyüdüklerinde geri toplamak da mümkün olacaktı. Kağıt üzerinde mantıklı görünen bu plan aslında çok daha büyük bir felaketin kapısını aralıyordu. Bu karar kısa vadede işe yaradı. D X neredeyse durdurulmuş gibiydi ama uzun vadede çok daha büyük bir sorun doğdu. Çünkü doğaya salınan yavruların bir kısmı zaten enfekteydi. Böylece hastalık artık laboratuvar sınırlarını aştı ve adanın ekosistemine yayıldı. InGen'in atık yönetimi için kullandığı küçük dinozorlar, Procompsognathuslar bu zincirin en kritik halkasıydı. Leş yiyici olan bu tür Diğer dinozorların dışkılarını tüketiyordu ve böylece enfekte bireylerin dışkısıyla temas ederek hastalığı bünyelerine aldılar. Sonra o kompiyi yiyen bir Velociraptor enfekte oldu. Raptor bir otçul ısırdı. Hastalık ona geçti. Yani bulaşma sadece yemekle değil, doğrudan ısırık yoluyla da gerçekleşmeye başlamıştı. Sonuçta D X adada bir zombi virüsü gibi zincirlemeye yayılır hale geldi. Artık bu hastalık yalnızca laboratuvarların değil, bütün adanın sorunu olmuştu. Tesisin soyunma odalarında bile uyarı afişleri asılıydı. D X'in yayılmasını durdurun. Genetik anormallikleri rapor edin. Biyolojik atıkları düzgünce imha edin. Bu bile sorunun ne kadar ciddi boyutlara ulaştığını gösteriyordu. Ian Malcolm ise InGen'in yaklaşımını acı bir şekilde özetliyordu. Bu tamamen ticari bir süreçti. Onlar için önemli olan üretimi durdurmamak, sadece sonuç almaktı. Hastalığın kaynağıyla uğraşmak yerine çözümü doğaya bırakmayı seçtiler. Bir parantez açmak gerekirse aslında InGen kendi adlarına bir noktada başarılı oldu. Çünkü bu şekilde doğaya salınan T-Rex, Triceratops ve Brachiosaur gibi dinozorlar sergilenmek üzere Isla Sorna'dan alınarak Isla Nublar'a taşınabildiler. Ama bu sözde çözüm sonra da hastalığı kalıcı ve kontrolsüz hale getirdi. Dinozorların yaşam süresi kısaldı. Yaşlı bireyler hızla ölür oldu. Popülasyon dengeleri çöktü. Leşlerin artışıyla av-avcı dengesi bozuldu. Türlerin dağılımı alt üst oldu. Kısacası D X görünmez ama adayı baştan sona etkileyen bir ekolojik felakete dönüşmüştü. Peki ya biz insanlar enfekte olur muyduk? Romanda doğrudan bir insan salgını göremeyiz. Ama prionların insanlar için riskli olabileceğine ve yayılmaya başladığına dair imalar vardır. D X'in insanlar üzerinde gelişmesi en az bir hafta sürer ve girişte de belirttiğim gizemli bir hastalığın köylüleri durdurulmaz baş ağrısıyla etkilediğinden bahsedilir. Burada ima edilen D X'in yayılımıdır. Gerçekte de prionlar türler arası geçiş yapabilir. Deli dana hastalığı bunun en bilinen örneği. Yani teoride D X insanlar için de ölümcül bir tehdit olabilirdi. Hatta diyelim ki hala olasılık dahilinde. Çünkü hikayemizin bir sonraki büyük adımına, Rebirth evrenine geçme zamanı. Burada D X'in etkileri sadece Isla Sorna'daki dinozorlarla sınırlı kalmıyor. Yeni nesil klonlama ve biyoteknoloji deneyleri bu tür gizemli patojenlerin potansiyelini daha da dramatik bir şekilde ortaya koyuyor. Bildiğiniz gibi Jurassic World Rebirth bize yepyeni bir ada tanıttı. Saint Hubert Adası. Burası dinozorlarla dolu, vahşi ve neredeyse ıssız bir adaydı. Ama her zaman böyle değildi. InGen'in önemli tesislerinden biri tam burada bulunuyordu. iki bin on yılında yaşanan felakete kadar burada sayısız deney yapılmıştı.
Melezler, mutantlar. Yani adanın kendisi bile başlı başına bir sorun kaynağıydı. Snickers olayından sonra tesis terk edildi. Dinozorlar kaderlerine bırakıldı ve geride en kötünün de kötüsü denilen yirmi dört tür kaldı. Evet, T-Rex, Mutadon, D-Rex bu listeye girebilir. Peki Ankylozor, Parasaurolophus, Titanozor ya da sevimli Dolores? Onları kötü yapan neydi? İşte tam da burada Rebirth'ün gizemleri devreye giriyor. O zaman biraz ufkumuzu genişletelim. Buradaki tesislerde sayısız deney yapıldığını biliyoruz. Belki de en önemlisi melezleme çalışmalarıydı. Bu işlemler sırasında kazara mutant canlılar da ortaya çıktı. Ama ya işin asıl tehlikesi bu mutantlarla sınırlı değilse? Ya D X veya benzeri bir hastalık Saint Hubert Adası'ndaki dinozorlar arasında sinsice kol geziyorsa? Bu ada hem genetik deneylerin hem de biyolojik tehditlerin bir araya geldiği gerçek anlamda kontrolsüz bir ekosistem haline gelmiş durumda. Belirttiğimiz gibi D X yaşlı dinozorların ölümüne sebep oluyordu ama onlara üremeleri için gereken süreyi de tanıyabiliyordu. Yani bazıları hastalığa rağmen son bir dans yapıp nesillerini devam ettirme şansına sahip oluyordu. Filmde bahsedilen türlerden bir kısmını gördük, bir kısmını ise göremedik. Görmediklerimiz belki de bu hastalığa yenik düşüp yok oldular. Gördüklerimiz ise bir şekilde hayatta kalmanın ve tür sürekliliğinin yolunu buldular. İnsan eli değmediğinde doğa kendi yöntemleriyle kurtulmayı başardı. Mesela eğer rahmetli Parasaurolophus enfekte olduysa hem T-Rex hem de Dilophosaur hastalığı kaptı ve yaymaya devam edecek. Böylece D X sadece öldürmekle kalmayıp aynı zamanda adadaki ekosistemi şekillendiren bir güç haline gelmiş olabilir. Evet, Rebirth serisi Jurassic evreni için adeta bir yeniden başlatma görevi üstleniyor ve birçok izleyicinin hoşuna gitmese de film ilk filmin dokusunu yeniden kullanmayı tercih etti. Jurassic Park romanında yer alan ve ilk filmde görmediğimiz sahnelerin bazıları yeniden canlandırıldı. Bu yüzden ikinci kitapta önemli bir yere sahip olan D X'in Rebirth'ün devamında kullanılma ihtimali oldukça yüksek. Bunun için kritik bir çıkış noktamız da hazır. Dolores. Onun enfekte olması ve bu hastalığı dünyanın geri kalanına taşıması diğer filmler için oldukça ilginç bir zemin oluşturuyor. Çünkü tüm dünya tarafından ulaşılması yasaklanan bu izole adadan böyle bir enfeksiyonu dışarı taşımak için ancak biz insanların müdahalesi gerekiyordu. Üstelik yeryüzüne dağılan dinozorlar iklim nedeniyle ölmeye devam ederken Dolores'i adadan çıkarmak daha büyük bir planın parçası gibi görünüyor. Basit bir duygusal an daha büyük bir olayın habercisi olabilir.
Sonuçta yine kaos teorisine dönüyoruz. Küçük bir etki çok büyük bir olayı tetikleyebilir. Bu nedenle devam filmlerinde dinozorlardan türeyen bir enfeksiyonun adeta bir zombi virüsü gibi dünyaya salınmasına tanık olabiliriz. Ve bu da bize Hammond'ın dünyayla işinin henüz bitmediğini düşündürüyor. Adam mezarından bile gezegenin ekosistemini ve doğal dengeyi bozmayı başarabilir. Hadi bakalım hayırlısı. Peki dinozorlardan yayılan bu enfeksiyon fikri sizce heyecan verici mi? Yoksa Jurassic dünyasına fazla mı abartılı olur?